Merhaba, ben Ömer Akdağ, yetmiş beşinci Yıl Cumhuriyet Anadolu Lisesi on ikinci sınıf öğrencisiyim. Takımımızın adı piezo yetmiş beş, projemizin adı ise Bastın Yerler Enerji Olsun. Teknofest yarışmasına çevre ve enerji teknoloji kategorisinden katılıyoruz. Projemizin çıkış noktası ekonomik ve sosyal kalkınmanın önemli giderlerinden biri olan enerjidir. Bu yönüyle enerji bir toplumun yaşam standartlarının yükselmesinde önemli rol oynar. Tarımda enerji tüketimi yönetiminin dünya çapında bir konu olmasının sebebi fosil yakıtların neden olduğu olumsuz yan etkilerdir. Fosil yakıtların kullanılması ile açığa çıkan karbondioksit ve diğer sera gazlarının sonucu olarak dünya yüzeyinin ortalama sıcaklığını yükseltmektedir. Bu nedenle tarım sektöründe günümüzde enerji varlığını korumak ve çevreye olumsuz etkilerini önlemeye amacıyla yeşil enerji kullanımını planlı biçimde teşvikler getirilmesi öncelikli bir gereksinimdir.
Merhaba, ben Hasan Ali Tuğlu. yetmiş beşinci Yıl Cumhuriyet Anadolu Lisesi on birinci sınıf öğrencisiyim. Projemizde takım üyesi olarak görev yapıyorum. Çiftliklerde ahır ve ahır ve ağılların altına serilecek olan piezoelektrik özellikle malzemelerde oluşturulacak deney düzeneği sayesinde hayvanların zemine uyguladıkları mekanik basıncı elektrik enerjisine çevirmek istenmektedir. Uygulayacağımız bu yöntem ile piezo disklere dikey yönlü bir basınç uygulanacak ve basıncın etkisiyle oluşan kinetik enerji bataryalarda toplanacaktır. Bataryada depolanan elektrik enerjisini sistemin kurulduğu yerde istenilen enerji türlerine çevrilecek ve kullanılacaktır. Üretilen depolanabilen elektrik hayvancılıkta uğraşan kişileri masraf yoğunluğundan dolayı kullanamadıkları birçok işten kurtaracaktır. Elde edilen elektrik yem karma makinesi, süt sağma makinesi ve ortam elektriğe ihtiyaç duyan her türlü alete kullanabilecektir. Bu proje hayvancılığın bırakılma noktasına gelindiği günümüzde hayvancılığa ve tarıma enerji tasarrufu anlamında bir nefes amacıyla geliştirilmiştir.